Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda gateio ve Paribu arasında nasıl token transferi yapılacağını, token transferi yaparken bu iki borsa arasında nelere dikkat edilmesi gerektiğinden tek tek bahsedeceğim. Gateio borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktığım başlangıç ödüllerinden iki adet başlangıç ödülü var yeni kayıtlı kullanıcılar için. Bu kampanyalardan da yararlanabilirsiniz. Daha önce Gateio'dan Paribu'ya Paris Saint Germain token gönderirken dikkat edilmesi gereken konulara değinmiştim. Yani göndermemeniz gerektiğini anlatmıştım. Çünkü gateio borsasındaki Paris Saint Germain token Binance Smart Chain ağında, Paribu borsasındaki Paris Saint Germain token ise Chiliz Chain ağında. Şimdi buradan Paribu'ya geliyoruz. Burada dil İngilizce ise dilerseniz şuradan Türkçe yapabilirsiniz. Burada çek butonuna basmanız gerekiyor. Birkaç token kripto para üzerinden nasıl çekim yapılacağını anlatmak istiyorum. Direkt burada U S D T seçili olarak geldi. Burada görüyorsunuz toplam iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ağı desteklediğini görüyoruz Gateio'dan çekim yapmak için. Buradan Paribu'ya geldiğimizde de ve burada Tether, Tether yatır butonuna geldiğimizde burada üç A'yı desteklediğini görüyoruz. T R C yirmi, E R C yirmi ve O M I ağları da buradan yatırı seçmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde üç ağı olduğunu görüyoruz. Bakın burada O M I ağı için farklı bir adres, T R C yirmi ağı için farklı bir adres, E R C yirmi ağı için de farklı bir adres bizimle paylaşıldığını görüyoruz. Şimdi Gateio'ya geliyorum. Burada toplam dokuz tane ağdan en uygunu Tron çekimi. Burada minimum çekim ücreti elli ve komisyon yok. Buradan da Paribu'ya eğer gateio borsasından Tether çekmek istiyorsanız, yani U S D T buradan ve T R C yirmi ağını kullanmak istiyorsanız buradaki alanı kopyalamanız gerekiyor. Örneğin siz buradan T R C yirmiyi seçtiniz ama Paribu'dan da E R C yirmiyi seçip gönderme işlemi yaparsanız gönderdiğiniz tokenlar Paribu'daki hesabınıza geçmez. Bunu her videomda söylemeye çalışıyorum. Lütfen token gönderimi yapacağınız adresler iki borsa arasında da aynı olsun. Ağlar. Burada T R C yirmi ağı üzerinde işlem yapıyorsanız burada da T R C yirmi ağı üzerinden işlem yapmanız gerekir. Burada yine dilerseniz yatırı seçerseniz de burada yine Bitcoin seçili olarak geldi. Burada yine U S D T'yi seçtiğimde Burada görüyorsunuz, burada görüyorsunuz yine iki, dört, altı, sekiz, dokuz adresi destekliyor. Yine burada buradan da çekmek istiyorsanız U S D T çek alanına yazıp burada Gate nokta i o'daki adresi gönder kopyalamanız gerekiyor. Tron ağı üzerinde gönderim yapacaksanız. Örnek olarak başka bir token'ı daha incelemek istiyorum. Birden fazla ağı olan, yani ağı destekleyen. Burada yine kısaca bir Paris Saint Germain'e bahsetmek istiyorum. Burada P S G çek butonuna bastığımızda bakın Chiliz Chain ağı karşımıza çıkıyor. Buradan da P S G yazdığımda bakın burada da Binance Smart Chain ağını desteklediğini görüyoruz. Yani Paribu'dan Gateio'ya ya da Gateio'dan Paribu'ya Paris Saint Germain token göndermeyin. Çünkü burada Paribu'daki Paris Saint Germain token Chiliz Chain adresinde, Chiliz Chain ağında, Gateio'daki Paris Saint Germain token Binance Smart Chain ağı üzerinde. Yine buradan baktığımızda ne örnek verebilirim? Yani bu şekilde. Yani siz örneğin şuradan Ethereum, Ethereum'a bakalım. Burada sadece Ethereum ağı var. Yani bazı borsalarda Ethereum Binance Smart Chain ağı üzerinde de bulunabiliyor ya da farklı ağlar üzerinde. Yani gönderim yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir borsadan bir borsaya gönderim, token gönderimi ya da çekimi yapacaksanız aynı ağ adresini kullanmanız gerekir. Örneğin Tron ağları, Tron'sa Tron, Binance Smart Chain ise Binance Smart Chain, Ethereum ise Ethereum gibi ağları kullanmanız gerekiyor. Yani token gönderirken dikkat edin. Yani burada bakıyorsunuz bir şey yazmıyor ama Gate Paris Saint Germain token üzerinden anlatayım. Buradan çek butonuna bastığınızda bir şey yazmıyor ama burada Chiliz Chain ağı olduğunu, burada da Binance Smart Chain ağı olduğunu görüyoruz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen token transferi yaptığınız ağların ve adreslerin aynı olduğuna dikkat edin. Bazı tokenlarda memo etiketinde girilmesi gerekiyor. Bunu da girmeyi unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere.